Daha iyi bilir. Ayaktaki bu ter bezlerinden kaynaklı ayak yere yapışır.
Evet. Şimdi oraya geleceğiz hocam. O kayma ile ilgili duruma geleceğiz ama önce bir telefonumuzda Ersin Bey var. Güllü ile birlikte çalışan maestrosu var hattımızda Ersin Bey. Onun da söyleyecekleri varmış. Ersin Bey merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun, neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Güllü ablanın 97-98 döneminde ben maestroluğunu yaptım.
Evet.
Güllü ablanın panik atak hastası olduğunu biliyorum bir.
Evet, kendi de yayında söylemiş. Panik atak hastası, doğru.
Tabii. Mümkün değil ki cam kenarına yaklaşmasını bırakın, köprüden geçerken bile yani koltuklara tutunan bir insan.
Köprüden geçerken bile arabada koltuklara tutunuyordu.
Tabii tutunan bir insan. Ben şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle susturulan birileri var. Dikkat edin.
Ne demek istiyorsunuz?
Mesela tabutun başında annesinden özür dilerken oğlu, ki ben oğlu ya da kızı ikisinde de çok şeyim yok, samimiyetim yok ama annesinden özür diliyor. Bu susturulmadır yani. Anne hani artık sen yoksun, seni sömürmeyeceğiz. Artık başkaları tarafından hani başkaları tarafından yani nemalanıyoruz gibisinden bir
Şimdi şöyle, aslında hani şunu da netleştirmek lazım. Hani herkesi de böyle hani çok suçlamamak adına. Oğlu o gece yoktu. İstanbul'daydı nişanlısıyla birlikte.
ben yaftalamıyorum kimseyi tabii ki.
Hani oğlu yoktu ya o gece.
Yani tamam yoktu ama tabutun başında özür diliyor. Yani sonuç itibariyle şöyle bir şey söyleyeyim size Esra Hanım.
Tabii.
Ben sizin annenize zarar versem siz bana ne yaparsınız?
Yani tabii ki de çok öfkeyle çok tepki gösteririm.
Heh. Şimdi peki sizin arkanızda bir güç varsa
Evet.
Birisi de yani siz annenize bir zarar verdiyseniz, arkanızda da bir güç varsa, yanınızda da bir arkadaşınız varsa, bunu da gördüyse, o güçle yanınızdaki arkadaşınızı susturur musunuz? Tehditle veyahut da çıkar amaçlı.
Valla bilmiyorum, hiç ben o kadar kötü niyetli şeyler düşünmediğim için buna cevap veremeyeceğim. Siz ne demek istediğinizi anlatırsanız, hani arkasındaki güç derken ne demek istiyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim size ben, sonuç itibariyle Gül Hanım'ın kızının
Evet.
bir birlikteliği var.
Neyi var?
Bir birlikteliği var.
Bildikleri var.
Birlikteliği var, birlikteliği.
Ha, bir ilişkisi var. Evet, ilişkisi var.
İlişkisi var.
Evet.
Çok da güçlü bir birliktelik bu.
Güçlü derken ne demek istediniz?
Yani bayağı güçlü. Yani Iraklı bir iş adamı zannedersem.
Evet.
Şimdi düşünsenize, sizin bir arkadaşınız var.
Evet.
Siz bu arkadaşınızın yanında atıyorum yani oynarken bile gidip annenize kalça attınız, camdan düşmesine sebebiyet verseniz, yanınızdaki arkadaşınızı tehdit ya da çıkar amaçlı susturur musunuz? Susturursunuz çünkü bir güç var yanınızda.
Ha, anladım. Siz şunu söylemek istiyorsunuz. Sizin anlattığınız kadarıyla Tuğyan'ın birlikte olduğu kişi çok güçlü bir adam. Aslında o gece olanlarda Tuğyan'ın suçu var ve kız arkadaşı da Sultan da bunu gördü. Ama o erkek arkadaşının gücüyle Sultan'ı da susturuyor mu demek istiyorsunuz?
Evet, aynen öyle söylüyorum. Artı oğlunun da tabutun başında, bakın şu anda gösteriyor mesela ekranda, tabutun başına özür dilerim diyor annesine.
Hı hı. Yani konuşamıyorum ben, beni susturdular biliyorum aslında.
Yani aynen öyle. Aynen öyle. Düne kadar annesini sömürüyorlardı. Artık bu saatten sonra sömürecek kimse kalmadı. Öldü çünkü bu kadın. Artık arkamızda başka bir güç var. Ben bu güçten dolayı konuşamıyorum anne.
Hı hı. Peki
Kardeşimi ele veremiyorum anne.
gibi. Peki Ersin Bey, bu sizin izleniminiz mi yoksa bir şey mi görüp duydunuz?
Ya hayır, benim tahminlerim tabii ki bunlar yani. Bunlar bir iddia yani, sonuç itibariyle bizim devletimiz var, devlet babamız var. Sonuç itibariyle öncelikle zaten size teşekkür ediyorum bu konu üstünde bu kadar böyle ısrarlı durduğunuz için. Çünkü bu ailenin bir avukatı var.
Hı hı.
Kanal A ile başlayan bir kanal. O kanalda da bu avukat konuk olarak devamlı var. Herkese susmasını söylemiş yani. Kimseye açıklama yapmasını söylememiş yani. Herkese susmasını söylemiş.
Bir dakika, sizin iddianıza göre bir avukat var, bu ailenin avukatlarından biri. O yüzden diğer kanalları susturuyor mu diyorsunuz?
Zaten kanalları değil, aileyi susturuyor.
Anladım.
Yani A ile başlayan bir kanal sabah programı yapıyor. Saat sabah 10 ile 1 arası.
Hı hı.
İsim vermeyeceğim. Sonuçta orada yani sanatçıların genelde avukatlığını yapan birisi.
Hı hı.
Ünlülerin yani avukatlığını yapan birisi. Ondan sonra sonuç itibariyle kimseye açıklama yapmasını şey yapmıyor.
Engelliyor diyorsunuz. Peki bunu duydunuz mu?
Engelliyor tabii ki.
Böyle bir şey şahit oldunuz mu yani?
Tabii kanallarda ben duydum yani açıklama yapmasını engelliyor yani. Herkese hiçbir şekilde konuşmamasıyla ilgili telkinlerde bulunmuş yani avukat.
Avukat aslında birçok bazı kanallara şey yapıp konuşmayın, hani bu konuyu kapatın, kazaydı gibi şeyler söyledi diyorsunuz.
Tabii zaten dikkatinizi çekmiyorum yani sonuç itibariyle bu kanallarda kanalları da bırakın yani bir sessizliğe bürünüyorlar yani düşünsenize. Bu ülkeye kadere kazandırmış bir sanatçıdan bahsediyoruz. Yani 4 tane 5 tane sanatçıdan birisi yani Müslüm Gürses, Kibariye, Güllü, Azer Bülbül, bu tip insanlar kadere getiren insanlar bu ülkeye yani.
Hı hı.
Dikkatinizi çekmiyor mu yani? Bir sessizlik var, bir tek siz işliyorsunuz bu konuyu. Diğer bütün kanallar suskun.
Hı hı. Yani aslında işliyorlar bu konuyu ama şüpheliden mi çıkartmaya çalışıyorlar diyorsunuz.
Yani o avukatın bile tabii şüpheliden çıkartmaya çalışıyor. Yani cinayetten çıkarmaya çalışıyorlar yani konuyu.
Hı hı. Peki
Ya mümkün değil. Düşünsenize panik atak bir hastası bir insanın yani camın önünde ne işi var?
aslında onu biz de birçok kere söyledik. Yani bu insanlar aslında panik atak hastası, kaygı bozukluğu, hayatta bakın köprünün üzerinden geçen arabanın koltuğunu geçerken arabanın koltuğuna sımsıkı tutunuyormuş. Ya da camın kenarına kimseyi yaklaştırmayan bir hanım.
Tabii tabii. Yani biz mesela bir yer var, mekan var. Mesela böyle hani program zamanlarında mesela yemeğe gittiğimiz dönemlerde kenarıya hayatta oturmaz mesela.
Yani bir restoranda bile cam kenarına oturmaz mıydı?
Ya kenarıya bırakın oturmayın yani. Yani mesela turneye giderdik mesela 97-98 dönemlerinde biz Karadeniz turnelerine giderdik. Yayla şenliklerine çıkardık mesela.
Hı hı.
Yayla şenliklerine çıktığımız dönemlerde bile o yaylalarda şeylere yaklaşamazdı yani, kenarıya yaklaşamazdı yani. O derece yani böyle tutunurdu hepimizin ellerine, o derece yani böyle eğilip bakardı. Hani bu tip olan bir insan yani kalkıp da camın kenarında roman havuzu oynanmış bilmem neymiş. Siz zaten işlediniz yani, o da zaten tamamen değişmiş vaziyette.
Peki Ersin Bey şöyle diyorlar, özellikle diğer dediğiniz gibi diğer kişiler de alkollü olduğunu çok fazla vurgulayıp ona ait videolar gösteriliyor.
Bir de
Alkollü olduğuna siz de şahit olmuşsunuz. Alkollüyken cama yaklaşır mıydı?
yani alkol alan bir insan tamam ama yani sonuç itibariyle alkol yani böyle kendini kaybedercesine yerlere böyle kendini atarcasına bir alkol kullanmazdı ki Güllü abla. Gayet de bilinçli yani sonuç itibariyle kalkıp aracına binebilecek kapasitede.
Yani Ersin Bey şunu hatırlamanızı istiyorum. Bir restorana gidiyordunuz, cam kenarına oturmam diyordu ya. O restoranda muhtemelen yemek yerken alkol alıyordunuz.
Tabii.
O alkolden sonra ya ben cam kenarına da rahatlıkla geçtiğini hatırlayabiliyor musunuz da?
Tabii. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle yaklaşamaz.
Yani alkol de içse yaklaşamazdı.
Hayır, hayır, kesinlikle. Ya size şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi kalp hastasısınız. Kalp hastası olan insan neden uzak durur? Sigaradan uzak durur.
Hı hı.
Siz kalp hastası olduğunuzu biliyorsunuz. Kendinizin. Sigara içer misiniz?
Yani tabii hani fütursuzca içenler hala işte atın ölümü arpadan olsun deyip içenler var ama anlıyoruz ki Güllü Hanım tedirgin, kaygılı bir insan. Hem temizliğe dikkat ediyor hem korkuları var. Yüksekten çok korkuyor ve tedirgin oluyor. Belli ki ondan da tedirgin olması beklenir. Çünkü siz diyorsunuz ki bırakın camın önüne yaklaşmayı, restoranda bile camın önüne geçmiyor bu kadın. Alkol içmesine rağmen geçmiyor.
Hayır.
Bu çok önemli. Çünkü hep bize şu an diretilen şey alkol içtiğinde rahatlardı.
Size soracağım.
Sanki onun için rahat hareket etti. Ama siz diyorsunuz ki restorana gittik, alkol içti, ona rağmen cam kenarına yaklaşmadı. Bakın bu çok önemli bir bilgi.
Mümkün değil, mümkün değil. Yani mesela Trabzon'da biz kaleye çıktık mesela. Kaleye çıktık. Trabzon Kalesi'ne çıktık mesela yukarıya. Mümkün değil yani. Demir parmaklıklar olmasına rağmen bile yani yaklaşamaz kenarıya.
Peki şunu merak ediyorum Ersin Bey. Şimdi bunu da düşündüğünüz için. Kızı niye böyle bir şey yaptı? Yani size göre özellikle bilerek mi böyle bir şey yapıldı?
Hayır, hayır. Kesinlikle.
Heh.
Şöyle bir şey, alkolün vermiş olduğu bir tesirle oynarlarken ya bırak dediğinde yani ben kayıtları devam dinliyorum bir şekilde, ya elini tutup da hani in aşağı dediğinde, bırak beni dediğinde Elinden kurtulup hani indirip aşağı indirmek isteyip aşağı elinden kurtulup da hani cama doğru yüklenmiş olabilir. O anda perde kapalıdır ama cam açıktır. O anda cam kapalı zanneder, cama tutunayım zannederken perdeyle beraber,
Perde kapalı değil. Onu net biliyoruz. Perde açık. Yani şu olabilir diyorsunuz.
hayır yani cam açık
İtiş kakış sonrasındaki aynı o lastik hani hız etkisiyle belki geriye doğru fırlatırdı. Şu çok enteresan geliyor. Bir insanın en büyük korkusuyla sınanıp vefat etmesi de düşün, hayatta en çok yüksekten ve düşmekten korkuyorsunuz. Bunu da birçok çalıştığınız insan geliyor ve yüksekten düşerek ölüyorsunuz.
yani.
Peki burada ben şunu tabii sormam gerekiyor. Güllü Hanım yükseklik korkusu var. Oradaki pencere yüksekliği 60 santim. Yükseklik korkusu olan panik atak ve çok ciddi anlamda krizlere girecek derecede panik atak yaşayan birisi o evde o pencere yüksekliğini düzelttirmeyi hiç düşünmedi mi? Çünkü o bakın o görüntü sürekli panik atak
O konu hakkında da şöyle.
Ay Yağmur bunun cevabını biliyormuş.
duygusunu şey yapar.
Yani hayatındaki kişi biliyorsunuz İlker abi, o da çok uyarıyormuş, ikaz ediyormuş.
Evet.
Hani burayı yaptıralım ya da yaptır sürekli söylüyormuş,
Ne diye?
Ha, Güllü Hanım peki bunu hissedemiyor.
uyarıyormuş Güllü Hanım'a.
Niye yaptırmıyormuş?
Ya yaptırırız diyormuş, yani geçiştiriyormuş. Hani yaptırırız diyormuş. Keşke yaptırsaydı.
Kızının odası diye mi? Peki kendi odasının camı da mı böyle?
Tam net olarak hatırlamıyorum ama o da şekiller aynı az çok.
O dönem mesela kendi odasının camı da alçak.
Yani bu durumda panik atak yaşayan birisi bu görüntü bile krizi